Heterodoks ve ortodoks para politikaları nedir? Heterodoks para politikası, geleneksel para politikası araçlarından farklı olarak, ekonomik faaliyetleri teşvik etmek için para arzını artırmaya odaklanır. Bu politika, genellikle yüksek enflasyonlu veya düşük büyüme oranına sahip ülkelerde uygulanır. Heterodoks para politikası, özellikle kamu harcamaları yoluyla ekonomik büyümeyi ve iş yaratmayı hedefler. Bu politika, hükümetler tarafından ekonomik büyümeyi artırmak, istihdamı artırmak ve sosyal refahı iyileştirmek amacıyla uygulanabilir. Heterodoks para politikası araçları arasında, para arzını artırmak için merkez bankaları tarafından kredi faizlerinin düşürülmesi, döviz kuru müdahaleleri ve doğrudan para arzının artırılması gibi çeşitli araçlar bulunabilir. Heterodoks para politikası, enflasyonu kontrol etmek ve istikrarı sağlamak için geleneksel para politikalarından daha az etkilidir. Ancak, düşük büyüme ve yüksek işsizlik oranları gibi ekonomik sorunlarla mücadele etmek için etkili bir araç olabilir. Ortodoks para politikası, ekonomide para arzı ve faiz oranlarının düzenlenmesi yoluyla fiyat istikrarını sağlamayı amaçlayan bir para politikası yöntemidir. Bu politika, fiyatları kontrol etmek için sıkı bir para arzı yönetimi kullanır ve genellikle düşük enflasyon hedefleri ile tanınır. Ortodoks para politikasının temel hedefi, enflasyonu düşük ve istikrarlı bir düzeyde tutmaktır. Para arzı kontrolü, faiz oranlarının belirlenmesi ve diğer para politikası araçları kullanılarak fiyat istikrarı hedeflenir. Para arzı, Merkez Bankası tarafından kontrol edilir ve genellikle para arzındaki artışlar kısıtlanır. Ortodoks para politikası, genellikle çoğu gelişmiş ülkeler tarafından uygulanır. Bu ülkeler, düşük enflasyon hedefleri belirleyerek fiyat istikrarını sağlamaya çalışırlar. Bu hedeflere ulaşmak için para arzını kontrol ederler ve faiz oranlarını belirlerler. Ayrıca, ekonomik faaliyetleri izleyerek para politikasını gerektiği gibi ayarlarlar. Ortodoks para politikası, ekonomide fiyat istikrarını sağlamak için etkili bir yöntem olarak kabul edilir. Düşük enflasyon, tüketicilerin ve işletmelerin satın alma gücünü korurken, yatırımcıların da ekonomik kararlarını daha doğru bir şekilde almalarını sağlar. Bu durum ekonomik büyüme için sağlam bir temel oluşturur. Ortodoks para politikası aynı zamanda ekonomide dalgalanmaları azaltmaya yardımcı olabilir. Para arzındaki artışlar ve faiz oranlarının değişimi ekonomide dalgalandırmalar yaratabilir. Ancak sıkı para politikası, enflasyonu düşük bir düzeyde tutarak ekonomide istikrarı sağlar ve dalgalanmaları azaltabilir. Bununla birlikte ortodoks para politikası bazen eleştirilir. Bazı eleştirmenler, bu politikanın ekonomik büyümeyi yavaşlatabileceğini ve işsizliği artırabileceğini savunur.
Bu nedenle, merkez bankaları genellikle para politikalarını ekonomik büyüme ve istihdamı da dikkate alarak ayarlamaya çalışırlar. Sonuç olarak, ortodoks para politikası, fiyat istikrarını sağlamak için etkili bir yöntemdir. Düşük enflasyon, tüketicilerin ve işletmelerin satın alma gücünü korurken, ekonomik büyüme için sağlam bir temel oluşturur. Ancak, politika bazı eleştiriler alsa da, çoğu ülke tarafından kabul edilir ve uygulanır. Bu politikanın temel amacı fiyat istikrarını sağlamaktır, ancak ekonomik büyüme ve istihdam gibi diğer faktörler de dikkate alınmalıdır. Ortodoks para politikası, merkez bankaların fiyat istikrarını sağlamak için kullanabileceği birçok araçtan sadece biridir. Diğer araçlar arasında maliye politikası, makroekonomik politikalar, döviz kuru politikaları ve finansal istikrar politikaları yer alır. Bu politikaların hepsi birbirini tamamlar ve bir ekonomik krizin etkilerini azaltmaya yardımcı olabilir. Heterodoks para politikası, ekonomik faaliyetleri teşvik etmek için para arzını artırmaya odaklanırken, ortodoks para politikası enflasyonu kontrol etmek için para arzını sınırlamaya odaklanır. Bu nedenle heterodoks para politikasından ortodoks para politikasına dönüş, özellikle yüksek enflasyonlu ülkelerde yatırımcıların borsa ve para piyasalarına olan güvenlerini artırabilir. Ortodoks para politikası, para arzını sınırlayarak faiz oranlarını yükseltir. Bu durum, hisse senedi piyasalarındaki yatırımcıları daha az cazip hale getirir, çünkü yüksek faiz oranları, daha düşük riskli para piyasaları gibi diğer yatırım araçlarını daha çekici hale getirir. Buna karşılık, faiz oranlarındaki artış, yerel para birimindeki değeri yükselterek yabancı yatırımcıların ilgisini artırabilir. Bunun sonucunda hisse senetleri düşebilirken, yerel para birimi değer kazanabilir. Bununla birlikte, borsa ve para piyasaları her zaman makroekonomik politikalardan etkilenir. Dolayısıyla, para politikasındaki bir değişiklik, yalnızca borsa ve para piyasalarına değil, aynı zamanda tüm ekonomiye etki edebilir. Heterodoks para politikasından ortodoks para politikasına geçişin para ve sermaye piyasalarına etkisi. Heterodoks para politikası, ekonomik büyüme ve istihdamı artırmak için para arzını artırmaya odaklanan bir para politikası yaklaşımıdır. Bununla birlikte, ortodoks para politikası enflasyonu kontrol etmek için para arzını sınırlamaya odaklanır. Bu iki yaklaşım arasındaki geçişin para ve sermaye piyasalarına etkileri oldukça önemlidir. Öncelikle heterodoks para politikasından ortodoks para politikasına geçişin para piyasalarına etkisine bakalım. Ortodoks para politikası, para arzını sınırlayarak faiz oranlarını yükseltir. Yüksek faiz oranları, daha düşük riskli para piyasaları gibi diğer yatırım araçlarını daha çekici hale getirir.
Bu nedenle heterodoks para politikasından ortodoks para politikasına geçiş, para piyasalarında faiz oranlarında bir artışa neden olabilir. Bu artış, para piyasalarındaki yatırımcıların daha düşük riskli araçlara yönelmesine neden olabilir. Bu durum, para piyasalarındaki faaliyetleri olumsuz etkileyebilir. Ayrıca, faiz oranlarındaki artış, yerel para birimindeki değeri yükselterek yabancı yatırımcıların ilgisini artırabilir. Bu durum, yabancı para birimi cinsinden yatırım yapan yatırımcıların para piyasalarındaki faaliyetlerini etkileyebilir. Buna ek olarak, para arzındaki sınırlama, para piyasalarında likidite sıkıntısına neden olabilir. Bu durum, para piyasalarındaki faaliyetlerin azalmasına ve piyasa dalgalanmalarının artmasına neden olabilir. Sermaye piyasalarına gelince, ortodoks para politikasına geçiş, hisse senedi piyasalarında yatırımcıların daha az cazip hale gelmesine neden olabilir. Yüksek faiz oranları, hisse senetleri gibi riskli varlıkları daha az çekici hale getirir. Bu nedenle ortodoks para politikasına geçiş, hisse senedi piyasalarında bir düşüşe neden olabilir. Ancak, faiz oranlarındaki artış, yerel para birimi değer kazanarak yabancı yatırımcıların ilgisini artırabilir. Bu durum, yabancı yatırımcıların hisse senedi piyasasındaki faaliyetlerini etkileyebilir. Bununla birlikte ortodoks para politikasına geçişin sermaye piyasalarına etkisi, piyasa koşullarına ve diğer faktörlere bağlı olarak değişebilir. Örneğin, ekonomik büyüme hızındaki artış, sürdürülebilir ve sağlıklı bir sermaye piyasası için önemlidir. Bu nedenle ortodoks para politikasına geçiş, ekonomik büyümeyi artırarak sermaye piyasalarına olumlu bir etki yapabilir. Ayrıca, ortodoks para politikasının benimsenmesi, ülkeler arasındaki finansal entegrasyonu da artırabilir. Daha sıkı para politikası, finansal istikrarı artırarak yabancı yatırımcıların ülkeye olan güvenini artırabilir. Bu durum, sermaye piyasalarında yabancı yatırımcıların artmasına ve piyasaların genel olarak güçlenmesine neden olabilir. Ancak, ortodoks para politikasının sermaye piyasalarına olası olumsuz etkileri de vardır. Özellikle sıkı para politikasının benimsenmesi, borçlu şirketlerin borçlarını ödemekte zorlanmasına neden olabilir. Bu durum, şirket iflaslarına ve hisse senedi piyasalarındaki dalgalanmalara yol açabilir. Ayrıca sıkı para politikası, özellikle gelişmekte olan ülkelerde sermaye çıkışını da artırabilir. Sonuç olarak, heterodoks para politikası ile ortodoks para politikası arasındaki geçişin para ve sermaye piyasalarına etkileri oldukça karmaşıktır. Para arzındaki sınırlamanın faiz oranlarında artışa neden olması, para piyasalarındaki faaliyetleri olumsuz etkileyebilir. Benzer şekilde, hisse senedi piyasalarında yatırımcıların daha az cazip hale gelmesi de sermaye piyasalarında bir düşüşe neden olabilir.
Ancak, ortodoks para politikasının ekonomik büyümeyi artırarak sermaye piyasalarına olumlu etkileri de vardır. Bununla birlikte, sermaye piyasalarındaki etkileri, piyasa koşullarına ve diğer faktörlere bağlı olarak değişebilir.